Arkadaşlar, bugünlük Gemini'nin söylediği sayılardan reytinglerine lan bir sus.
Bu geminin söylediği ne demek?
Reytinglerine göre diyecek ki yet yetmiş sekiz. O zaman yetmiş sekiz reyting ya da altındaki bir reytingden bir oyuncu almak zorundayız. Bu kadronun bütün ilk on birimizi kuracağız direktman o zaman. Bana yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş beşinci.
Ah. Gerizekalı. Kimi söyleyeyim, şöyle düşünmem lazım. Yedek kulübesinden başlayalım o zaman. Aklıma hiçbir kimse gelmiyor ki ya. Joao Pedro. Pedro. E. Joao. Kimi alsam? Ama aklıma Nani geliyor. Ben Nani'yi alacağım arkadaşlar. <clears throat> Nani işte burada. Aldım Nani. Vay be Nani, bir zamanlar en iyisiydin. Şimdi ben dur lan. Bana yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen üçüncü.
Ya delirtti ya. Değiştiremiyorum, dur bir dakika.
Anladım. seksen dokuz.
La dur. Değiş, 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 değiş hocam. Değiş. Bana yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş üç bakalım bu sefer olacak mı?
Ya bundan keşke hani alsaydık, gerizekalı ya. Uf, yin.
Üzgünüm, sana yardımcı
Sus. Eri Bayat. Ne, İrfan Can'ı mı yazacağım illa? İrfan Can. Ya çıkmıyor mu gerçekten mi ya? Ben kimi yazayım ya? Uf. Aklıma hiçbir kimse gelmiyor ki. Ama bunu pes seçecek ya. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle. Tabii bir daha gelirse. Oğlum güzel bir sayı.
Ne demek istediğini anlamadım.
Uf, güzel bir sayı geliyordu.
doksan iki, tamam mı?
Oo, doksan iki geldi. doksan iki geldi, gerçekten iyi. O zaman çatlat. Mbappe. Mbappe. Vacama vadlama vacama vadlama. Kylian Mbappe.
Bana yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen bir, daha güzel olur umarım.
Evet, çok güzel oldu ya. Ellerine sağlık.
Estan olur, ne istersen sor.
Çeneni kapa.
Üzgünüm, ne söylemek istediğini anlamadım. Seninle konuşmayı seviyorum ama istersen bir süreliğine ara verebiliriz. Nasıl istersen.
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen dört.
Sinir.
Sinirlenmek istemezsin. Nasıl yardım edebilirim?
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş dört.
<laughs> Şerefsiz.
Üzgünüm, ne söylemek istediğinizi anlamıyorum. Seninle konuşmayı seviyorum ama istersen...
Üzgün ol zaten, üzgün ol. Aptal. Balotelli alabiliyoruz.
Balotelli, hı? Anlaşılır o zaman. Bu konuyu açmana sevindim. İtalyan milli takımında oynuyor ve oldukça yetenekli bir forvet. Fakat bazen sahada kontrolden çıkabiliyor.
Çeneni kapa.
Üzgünüm, ne söylemek istediğini anlamıyorum.
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
doksan beş.
Of adam adam. Santrafor'a daha iyi kişileri alabiliriz.
Adam.
Rodri çekeceğim.
Rodri bir çiçek değil, İspanyol bir futbolcu.
Ya gerizekalı.
Yani Manchester
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş üç bakalım bu sefer olacak mı? Yine mi yetmiş ile yüz arası bir sayı mı istiyorsun? doksan altı olsun mu?
Evet. Tamam, ilk sayımız yetmiş üç, sonra doksan altı.
Tamam o zaman yetmiş ile yüz. Tamam, o halde sana iki sayı daha vereyim. yetmiş dokuz ve doksan dördüncü.
Sen dur, zaten dört tane sayı söyledin yeter. Bir T yetmiş dokuzu da çattın arkadan. Oğlum çıkmıyor ya. Oğlum bu adam da şeymiş. Schmidt. Bera. Var mı Bera? Oh my god. Özdemir gel. Özdemir gel. Hı. Bir de hatırlıyorsunuz ki doksan dört, doksan altı mı de? Evet, doksan altı demişti. Bundan dolayı da sağ tarafa mı? Şimdi değil. Abi. Abi. Stopere ne çetsek? Van Dijk. Al. Van Dijk.
Burada. Sonra yetmiş dokuz demişti sinir. Ösvel'de madem Galatasaray'dan aldık bir de Fener'den de ala. Başakşehir'den bile aldık galiba. Yo, Başakşehir mi? Başakşehir işte Türk. Evet, Başakşehir'den de aldı. Bari bir de Fener'den ala. Alırsa şimdi de güzel bir şey oyuncu. yetmiş dokuz dedi ya. Kimi alalım? Kimi alalım? Arda alacağız. Canım istiyor. Gel. Oo, Arda burada da oynuyor be. Sonra da doksan dört demişti. Buraya da şimdi kimi çekeceğiz? Vinicius. Ama Vinicius'u çek. Vini. Vinicius hop, hoş geldin kadroya. Kimya biraz kötü ya. Neyse. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş sekizinci.
Fener'den de daha almadık.
Anladım. Fenerbahçe'nin gıda sektörüne girmediğini söyle.
La sus. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
doksan birinci.
İyi.
Ne demek istediğini anlamadım. Başka bir şey deneyebilir misin?
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş dört.
Bir daha yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
Tamam. doksan yedinci.
Şükür. Benim gönlüm el vermiyor.
Başka bir sayı istersen söyle.
What?
Anladım. Belli bir şey için.
Abi sonra da hoş geldin.
Ne demek istediniz? Anlamadım.
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş dördüncü.
Sayı.
Tamam. seksen yedinci.
Uf, sinir.
Anladım. Ne diyeceğinizi biliyorum.
Sen rol yerine de oynarsın. Heh. Arda Güler'le yer değiştir.
Ne demek istediğini anlamadım. Arda Güler, Real Madrid'e transfer oldu.
La tamam. Ama Arda burada oynar ya.
Tamam. Başka bir şey hakkında konuş. Arda Güler'in transfer.
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen dört.
Kim aldı şimdi?
Sivaslı Çinli demek istediğin. Üzgünüm, Gemini Live'da şu anda telefonla ilgili işlemler gerçekleştiremiyorum. Yani biriyle arama yapamazsın veya gelen...
Ya sus. Ya bunun da Galatasaray şeyi yok ya.
Üzgünüm, ne söylemek istediğini anlamadım.
Kendini kafa.
Seninle konuşmayı seviyorum. Anladım. İstersen başka bir...
Ya. Zaten demiş seksen dört. Kimi alacağım ben şimdi? seksen dörtten birçok oyuncu var da artık. Hmm, şöyle bakayım, orta sahamız biraz kötü. Yok, stoper kötü. Stoperi ya da orta sahayı değiştirmem lazım. Düşüneyim. Abi. Yani bu daha iyi olacak gibi. Kerem Demirbay yerine. Oğlum Torreira'nın nasıl yazıldığını unuttum ben. Madem öyle ben de şöyle yazacağım. Neymiş, nasıl yazılıyormuş? He, iki R ile. Tamam hocam. Gel. Ama Fener şimdi yetmiş ile lan he. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş birinci.
yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş yedinci.
<laughs> Mal. Kimi alayım ben şimdi ya?
Üzgünüm, ne söylemek istediğin? Kim alacağını söyleyeyim mi?
Sen söyle lan. yetmiş yedi reytingli bir futbolcu söyle.
yetmiş yedi reytingli bir futbolcu mu? O zaman Kevin De Bruyne'yi deneyebilirsin. Oyun sürüşü, pasları ve
<laughs> Gerizekalı bu ya.
Üzgünüm, ne söylemek istediğini anlamadım.
yetmiş
Seninle konuşmayı
yetmiş yedi reytingde bir futbolcu söyle.
yetmiş yedi reytingli bir futbolcu mu? O zaman Kevin De Bruyne'yi deneyebilirsin. Oyun sürüşü, pasları ve gol atma yeteneğiyle biliniyor.
Tamam. Tam bu zaman. Deminler de bu ürünü almamı istiyormuş. Allah'ım ya Rabbim.
İstiyor. Amin. Başka bir şey hakkında konuşmak ister misin?
Bana bir futbolcu söyle.
Böyle çokça futbolcu var ama Erling Haaland'a ne dersin? <laughs> Avrupa'nın en iyi golcülerinden biri.
Bir daha söyle.
Erling Haaland, Avrupa'nın en iyi golcülerinden biri.
Bir daha söyle.
Erling Haaland, Avrupa'nın en iyi golcü.
La sayı söyle.
Tamam. seksen beşinci.
Hı. Sinir ya.
Sinirlendiğini anlıyorum.
Sus.
Belki de sakinleşmek için.
Tamam, konuşmak istemediğin zamanı anlıyorum. Başka bir zaman yardım etmek isterim.
Orada Arda da zaten ünlem alıyordu. Çok şey değişmedi şu an. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş üç bakalım bu sefer olacak mı?
Çok güzel oldu var ya, ellerine sağlık. Sayı.
yetmiş beşinci.
Yo yo yo, ben direktman sana şöyle sorayım. Sen bana berbat sayılar verip verip duruyorsun. seksen ile yüz arasında bir sayı söyle.
doksan üç. Daha iyi mi?
Bu da çok fazla oldu. yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen üç. Daha iyi mi?
Tamam hadi. seksen üç rating. Değil mi alalım? Buradan Tadic alabilirdik bak.
Erling Haaland'ın ortalama
<laughs>
Tamam. Sana doksan iki puanlık bir futbolcu söyleyeyim.
Tamam sen sus.
Neymar Junior
Neymar Junior. Beyni geride kalmış. Hadi be. Şimdi. Madem Neymar dedin de seksen üçten Neymar alamıyoruz. doksan ikiden o zaman Neymar alacağız. Abi Neymar'ın da Al Hilal'deki kartı çıkıyor. Şu an Al Hilal'de değil. Santos'ta. Santos'a gitmesine sevindim ama. Bir de gitmiş yetmiş bilmem ne miydi? seksen üç müydü? Galiba. Ha, aynen seksen üç demişti bana. Bana. Heh. Kimi desek düşünmem lazım. P P. P P. P P'yi çok almak isterim de şu an kartı yok maalesef. Buradan gelip de uf bebeğim. Hadi bebeğim. Kartı da çıkmıştı. Abi ben şimdi kimi alacağım? seksen üçte de var ya, aklıma hiçbir kimse gelmiyor. Süper Lig'den geliyor da şimdi. Tamam lan. Hah. Abi stoperimiz berbat. Dur seksen üçten stoper. Aklıma hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Şu an bana belki küfür ediyorsunuz bir sürü şey var diye de abicim benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Kimi alsam? Aklıma şu geliyor. Bunu mu alayım illa? Nerede? Aha burada. Madem öyle bir Trabzon'dan da almış ola.
Nadel. Heh. Şimdi. Heh. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş üçüncü.
Ha pardon, yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen yedinci.
Neymar da aldık. O zaman
Neymar'a katılıyorum. seksen yedi puanı hak eder.
yetmiş ile yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
Tamam, yetmiş altıncı.
<laughs> Var ya, yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen.
Lan! seksen altı diyordu. Tamam, seksenlik bir oyuncu alacağız. seksenin üstü de olabilir ama doksan olamaz. O zaman abiciğim çekmelik değil mi aga? Madem öyle, madem böyle hoca. O o o la la. Yedekleri çok saçma kuruyoruz. yetmiş ile yüz arasında bir sayı söyle. Ne yetmiş?
yetmiş dokuzuncu.
Bak böyle deyince de bu çıkıyor. yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
seksen bir.
<laughs> yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
doksan ikinci.
Uf. doksan iki diyorsunuz. Bence sizin de
yetmiş beş ile yüz arasında.
bence sizin hoşunuza gidecek bir isim. İkon ama sıkıntı değil aga. Ekip kuruldu. Ronaldo, Benzema, Bale. Neymar, Suarez ve Messi. Oh my god. Buna çok özen gösterdim şu anda. Son bir yedeğimiz kaldı. Onu da artık kim olursa. yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş yedi.
yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle.
yetmiş dokuz.
yetmiş beş ile yüz arasında bir sayı söyle sinir.
Tamam tamam seksen ikinci.
Ne? Şerefsiz. Alamıyorum o istediğim oyuncuyu. yetmiş sekiz ile yüz arasında bir sayı söyle.
Tamam. O halde sana yetmiş sekiz ile yüz arasında bir sayı daha söyleyeyim. doksan birinci.
Heh, tamam yeter bu kadar senin konuştuğun. Son oyuncuyu da alıyoruz zaten. Evet. Kimi alacağım? Hiç bu oyunda hiçbir takımda bir oyuncu yok. Madem öyle ben de alırım hoca. Hem de reytingi de iyi. Evet. Evet arkadaşlar, şu an bunu geriye indiremiyorum. Evet, götüremiyorum ama siz videoyu geriye sararak bakabilirsiniz. Şu an kadromda en kötü oyuncu Savic herhalde. Aynen. Evet, her takım böyle Süper Lig takımlarında da özen gösterdim. Bakın Tadic'le Torreira var mesela. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun da sonuna gelelim. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.